Dedi. Benim aklıma ilk gelen yeni bir iş teklifiydi. Tam yine mızmızlanmaya başlayacaktım ki annem, "Eylül, babam bir süre bizimle yaşamayacak" diyerek babamın cümlesini tamamladı. Ben salak gibi hala işle ilgili bir şey sanıyordum. Ne kadar süre diye sordum. Annem babama baktı. Babam gözlerini kaçırarak, "Galiba epey uzun bir süre. Kızım biz, biz boşanma kararı aldık" dedi. Boşanma. Benim annemle babam ve boşanmak. Ama onlar her zaman iyi anlaşırdı. Endişeyle anneme dönünce ilk gördüğüm şey gözlerinden akan, hatta çenesine ulaşmış artık yere damlayan gözyaşlarıydı. Gerçekten boşanıyorlar mıydı yani? Benim canım babam artık bizimle yaşamayacak mıydı? Sabah saçlarımı okşayarak beni uyandırmayacak mıydı? Ödevimdeki en zor matematik sorularını sorduğumda saniyesinde çözmeyecek miydi? İşten geldiğini duyduğumda koşarak kapıya gidemeyecek miydim? Yok canım. Bu olsa olsa kötü bir rüyaydı ve artık uyanma zamanı gelmişti. Babam şaşkın